Herkese yeniden merhaba. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 1K... Ay, bu kadar abartamayacağım, kusura bakmayın da. Neyse, bugün 1000 aboneye özel bir mukbang çekeceğim. Bunu da kendi yaptığım hamburgerle çekmek istiyorum. Biliyorsunuz ki korona olaylarından dolayı dışarıdan bir şey alamıyorum. Yani istesek de alamayız herhalde diye biliyorum ben. Her neyse, bu pek umurumuzda değil ve hala kel olduğum için böyle çekmek zorundayım. Biraz kafam garip gözükebilir, şeye benziyor olabilirim. Bir tane video vardı TikTok'ta. Hepiniz görmüşsünüzdür. Korona işte Türkiye'nin peşinden koşuyor, böyle bir tane şey canavar mı ne? Her neyse, ona benzedim. Bugün 1K özel soru cevaplı bir mukbang falan çekmek istiyordum. Fakat bu tabii 10 dakika önce falan aklıma geldiği için böyle bir şey mümkün o. Ya çok garip. Saçımı sizce açsam mı kafamı? Çok şey ya, şöyle yapacağım. Neyse. Böyle birazcık. Aa, çok garip. Yok ya. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın ama yani durum bu. Her neyse, dediğim gibi soru cevaplı mukbang çekecektim ama 10 dakika önce bir story attım ve kimse sormadı. Adam akıllı soru sormadı desek daha iyi olur. Bir milletin ne haber, nasılsın? Nasıl yani? <laughs> Nasıl yani, bu soru mu? Neyse, ben de biraz YouTube serüvenim hakkında konuşmak istiyorum. YouTube hakkında bana gelen sorulardan size bahsetmek istiyorum. Biraz sohbetli bir mukbang olabilir. Önce ama hamburgerimin tadına bakmak istiyorum çünkü çok güzel gözüküyor. Her ne kadar biraz soğutmuş olsam da 40 tane kıyafet değiştirdim ama YouTube özel mukbang olduğu için YouTube sweatshirt. Her neyse, onda karar kıldım ve YouTube bardağım sevgili Kerem, bu videoda seni anıyorum. Kalbimdesin, <laughs> seni çok seviyorum. <laughs> Diyerekten hamburgerimin tadına bakmak istiyorum. Biraz damlıyor ama who cares? Sadece yemek yemek istiyorum arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Sadece yemek yemek istiyorum. Bugün daha bu sabah bir YouTube hakkında bir soru gelmişti. Onunla başlayayım sizinle sohbetimize. Necmettin Nur Saçan'la sohbet. Neyse. Ha, bu arada bir tane Ömer ne Döngel oğlum ne ölmüş, ona bak, gerçekten üzüldüm. Anneannem bir tek onu izlerdi. Kanal 7'deydi. Konumuz bu değil. Hatırladığım kadarıyla soru şeydi. Ben de YouTube kanalı açmak istiyorum. IBAN bilgisini falan nasıl ekleyeceğim? YouTube hakkında doğru bilinen yanlışlar çok fazla var. Bir tanesi de bu IBAN konusu. Siz sanıyorsunuz ki kanal açınca ilk videonuz yüklenince direkt o para yağacak. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsaydı galiba zengin olurdum.
Dediğim gibi maalesef öyle bir şey yok. IBAN bilgisi nasıl ekliyorsunuz? Google AdSense, galiba AdSense ismi diye bir site var. Bunu kanalınıza bağlamanız gerekiyor. Sonra işte 1000 abone 4000 saati geçince size bir şifre falan geliyor mektupla. Adresinizi girip onaylatıyorsunuz. İşte mektupla şey geliyor. Hangi devirde yaşıyoruz? Mektup hala var mı? Yani bir e-posta at bence. Ben olsam öyle yapardım. Ama YouTube'da haklı şimdi her ön... Biraz çirkinim ya. Her önüne gelene niye para versin? Ben olsam vermem. Neyse işte o gelen kodu girince hesabınız onaylanmış oluyor. Ve reklam koyabiliyorsunuz videolarınıza. Yakın zamanda inşallah reklamları izleyeceksiniz videolarımda. Ama lütfen reklamları geçmeyin. <laughs> Sonuna kadar izleyin. Hatta reklamlı haldeyken bırakın, işlerinizi yapın. Sonra dönün videoya geri gelin. Ama yok, ben galiba videolardan sizi fazla sıkmam. Çünkü YouTube'da reklamları ben de sevmiyorum. Ve emin olun ikide bir size premium üyelik, premium üyelik derse bunu ben koymuyorum. YouTube kendisi koyacaktır. Kusura bakmayın, şimdiden söyleyeyim. İşte dediğim gibi 1000 abone 4000 saat doldurduktan sonra para kazanmaya başlayabilirsiniz. O da yani hiç beklemeyin ki işte ilk videomu attım, reklamı koydum, geldi 1 milyar 2 milyar. Ha, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. 2000 yok. 200 lirayı aşınca alabiliyorsunuz. Çoğu YouTuber'ın demesine göre bu 200 TL birkaç ayda falan oluyormuş. Ben inanmıyorum bunlara. Yani ismini vermeyeceğim. Bir YouTuber annesine ev almış. Tamam, abonesi çok fazla olabilir, izlenmesi çok fazla olabilir. Ama ben biraz bu kazanç şeyinin sır perdesi arkasında olduğunu düşünüyorum. Ama ben tabii ki size tüm şeffaflığıyla kazancımı söyleyeceğim. Mesela TikTok'tan ne kadar kazanıyorum? Bununla ilgili bir açıklama videosu isteyenler varsa yorumları yazsın. Açıklayacağım. Ne kadar kazandım açıklayacağım. Hem de dolar bazında kazanıyoruz TikTok'tan. Henüz YouTube'dan az yemek varken konuşma. Henüz YouTube'dan bir şey kazanamadığım için pek bir şey söylüyorum. Doğru olmaz. O yüzden TikTok kazancımı merak edenler varsa yorumlara yazsın. Bir mukbang'de de ondan konuşalım. Bu arada önceki haftaki mukbang'imde demiştim ki eğer mantı mukbang isteyen varsa yorumlara yazsın. Çekeceğim, çekmezsem adam değilim. Cidden yani yazan var. Arkadaş nasıl yani? <laughs> Niye ben hep dalga geçtiğim şeyleri yapmak zorundayım? Hamburger bir tane daha mı yapsaydım ya?
Bir de size şu an mesela sesleri geliyorsa bilerek yapıyorum. Ben normalde yapmam. ASMR sevenler için böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yorumlarda ASMR isteyenler de var. ASMR sanmıyorum çekebilirim. Yani çeksem bile editleyemem çünkü ben aşırı böyle yamuluyorum onda. Ama çok isteyen varsa denerim. Yani. Bir de başka ne anlatacaktım size? Biri beni engellemiş, tam ünlü biri. Ha. Çok alakasız. Konumuz nereden geldi buraya diyeceksiniz. Şey var. Zaten Murat Boz'un beni engellediğini biliyorsunuz artık. Bu dünya markası oldu. Her yerden söylemiş olabilirim bunu. Hani bir tane Zamazingo mu ne? Bir tane film vardı. İsmini şu an hatırlamıyorum ama kadının ismi neydi? İleride şu an cinnet geçiyor olabilir. O domates hiç sevmez. Yasemin Öz galiba. Onun filmi vardı. Şu an siz hatırlamışsınızdır. Benim aklıma gelmiyor. Zamazingo mu ne, öyle garip bir şeydi. Buna gitmeyi çok istiyordum ben. Hatta aylar önce dedim ki İlayda, İlayda bak dedim, sıradaki gideceğimiz film bu. Dizi mi? Az önce dizi demiş olabilirim ama film. Gideceğimiz şey bu. Ona göre kendimizi ayarlayalım. İşte gidecektik, sonra korona çıktı. Dedi ki işte o da paylaştı şeyinden, hesabından. İşte korona sebebiyle izlenmeyecek mi? Gözlerim şu an şaşı çıkıyor ama hem oraya hem oraya baktığım için <laughs> normal değil mi sizce? İşte hesabından paylaşmış, korona sebebiyle artık gösterimde olmayacak mı ne? Ben de işte yorumları yazdım. Of korona işte biz bunu bekliyorduk, gelecektik falan. Sonra engelledi beni. Nereden çıktı korona mı ne, ben işte izlemek istiyorum. Bir şeyler yazdım, anladınız yani. Ben o filmi izlemek istediğimi yazdım. Ama beni engelledi. Sonra Gizem Güven de yorumlarını kapatmış bana, ne alaka. Düşündüm ki acaba sadece arkadaşlar mı yapmış ama bir insanda binlerce arkadaş olamaz. Yani olur benim. <laughs> 1K abonem var. 1K arkadaşım var. Yok şaka da. Şey yani 1K'da sadece şey yok. Takip ettikleri zaten o kadar değil. Dediğim gibi o şey yaptı, sonra beni engelledi yorumlardan. Başka birisi daha yorumlarda engelledi ama onu söylemeyeceğim. Şu an hayatta değil. Hayatımda gördüğüm en saçma engelleme bu olabilir. Sana bir sır vereceğim zaman da benim fan sayfam vardı. Buna ne kadar utansam da utanmayacağım. İkizler Burcu'yum. İşte böyle fan sayfam vardı benim ve o zaman paylaşıyorduk yani hepsini. Ve Bora Cengiz de belki şey Yedi Güzel Adam'dan bilen vardır. Ben izlemiyordum bu arada, sadece ismini biliyorum adamın. Onu da paylaşıyordum ben ama engellemiş beni. Bir ara birinin keşfetinde gördüm. Dedim aa bakayım hesabı ne, fan sayfasıydı, keşfette gördüm. Dedim aa bakayım şeyine, kendi hesabına bakayım. Engellemiş. Ya ne mana? Bilmiyorum.
Bir de başka ya inan hiç hatırlamıyorum kimlerin engellediğini. Bayağı bir ünlü engelledi. Hatta ben bayağı bunu gırgıra da vurdum. Şimdi düşünüyorum konuyu nereye bağlayabilirim ama. Şimdi 1000 abone ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Gerçi bunun 1000 aboneyle alakası yok. Eski okulumdan hayatımda yani şimdi böyle iki yüzlülük görmeyeceksiniz. YouTube kanalım olmasa yüzüme bakmayacak insanlar şu an bana DM atıyorlar birlikte video çekelim diye. Yani ne mana? Kendimi üstün görmüyorum ama sen kimsin? Ha? Ben seninle video çekip kanalımın takipçilerine zarar veremem dermişim ama tabii ki öyle bir şey yok. Ama yolda mesela bir tanesini geçen görmüştüm yolda. Yüzüme bile doğru düzgün bakmadı. Eminim beni gördüğüne eminim çünkü yanından bile geçtim. Ama sonra galiba YouTube kanalım olduğunu öğrendi. Ve bu kişi beni engellemişti Instagram'dan ve takip attı bana. Umarım videolarımı izliyordur. İzliyorsa da anlamıştır kendi kim olduğunu. Takip attı. Ben de dedim ki kusura bakma canım ya, takip etme engelim var dedim. Onu öyle başımdan sandım. Dedim ki kalkınca takip ederim. Etmedim tabii ki. Bu arada bana takip engeli sürekli geliyor. Diğerleri yanlış anlamasın. Ama ona bilerek dedim, kusura bakmasın. Sen benim yüzüme bile bakmıyorsun da kanalım olduğunu öğrenince niye yakınlaşmaya çalışıyorsun? Zaten bir tane yine eski okulumdan biri. Aa, senin YouTube kanalın mı var? Diye yazdı DM'den şöyle böyle farklı günlerde. YouTube kanalın mı var? Ben de YouTube kanalı açtım. Beni paylaşsana. Birlikte video çekebiliriz. Ama ben ister miyim? Bir sorulmamış. Sadece birlikte video çekebiliriz. Bir şey yazmadım. DM'e genelde bakmam ama bakınca mutlaka gülerim yani. Çünkü boş. Herkes ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Hele bir de şeyler var. Merhaba. Yazan sadece merhaba. Cevap vereceğim, ondan sonra soracak sorusunu. Ne yazacaksa ondan sonra. Merhaba yazıyor, cevap vermiyorum arkadaşlar. Sadece direkt sorunuzu yazabilirsiniz. Mesela bir tane daha bir şey anlatacağım. Bak aklıma geldi o da şimdi. Birisi yazmış merhaba, bir şey soracağım. Ne soracaksın yaz ona göre. Belki özel hayatımla ilgili bir şey soracaksın ve cevap vermek istemeyeceğim. Yanlış anlamaman için de bakmıyorum. Hiç mesaja direkt bakmıyorum. O yüzden direkt bana bir şey yazacaksanız, soracaksanız, konuşmak istiyorsanız direkt diyeceğiniz şey yazın. Tamam, ben cevap veriyorum DM'lere. Az önce aklıma gelen şeyi de size bahsedeyim.
Bir çocuk işte kitap, ben dedim ya kullanmadığım kitapları paylaşabilirim. İsteyen varsa gönderebilirim. Çocuk yazmış ki merhaba, ben seni YouTube'da gördüm. TM kitaplarına mı ihtiyacım var? Yok. Fen ve matematik kitaplarına ihtiyacım var. Ben dedim ki bir dakika dedim, atayım resimlerini, istediğini seç, sonra gönderirim falan. Dedi, tamam bekliyorum. İşte dedim ki ekran görüntüsü al direkt, çünkü Instagram'da hani şey yapıyorsunuz ya, belli bir süre şey yapıyor. O süre göremeyebilir veya basılı tutarken birden eli kayar, bir mucizedir ya. Çocuk dedi ki ya kanka bilgisayardayım ya yazdı. Neyse dedim, bir şey yapmadım. Attım işte, normalden attım. Dedi ki hacı dedi bunların arasında YGS, LYS olanlar var. Arkadaşlar YGS, LYS, TYT, AYT oluyor. Bunun bir farkına varalım. Bilmeyen hala varsa. Aynen abla kaldı. Dedim neyse yazma ki YGS, LYS zaten şey oluyor. TYT, AYT oluyor dedim. Dedi ki kanka matematik kitabı yok mu ya? Falan bro bir şeyler hacı yazıyor. Ben hiç sevmem bu arada böyle gereksiz samimiyetlere. Kendimi yüksekte görmüyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Sadece kişisel yapı gereği böyle şeyleri sevmiyorum. Mesela millet bana yazıyor canım ne haber ya? Ne? Canım? Bilmiyorum. Ya ben yazarım. Ama başkasının yazınca ne bileyim biraz itici geliyor bana. İlayda sakin ol. Sakın delirme, tamam mı? Domates seviyorum ben. Bu arada hiç mesela şu ana kadar hasta olmuştum dün akşam soğukta kaldığım için. Thank you so much for everything. Hasta olmuştum, hiç halim yoktu ama kamera karşısında oturunca bir enerji geldi. Veya hamburgerden mi bilmiyorum. Neyse. Öyle yani, o çocuğa da kusura bakmasın. Videomu izliyorsan kusura bakma. Ama daha cevap vermeyi düşünmüyorum sana. Çünkü boş laflara gelemem. <laughs> Tanrım hayır. Ama ne bileyim. Ya böyle olunca da insanın iyilik yapası gelmiyor. Kusura bakmayın da. Başka bir kız daha yazdı. Dedim orada atıyorum kitapları. İstediklerini söyle. Attım kitapları, cevap vermedi. Ve kitaplarda simyanın falan yani öyle dandik bir şey değil. Hani olsa şey TRT Çocuk falan olsa neyse, ama simyanın kitabı falan var. Palme'nin falan var. En iyisi arkadaşlar burada ben bir stop vereyim şeye. Kitap olayına. Çünkü bu ne? Yani kusura bakmasın kimse. Son lokmamı deyip videoyu kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tekrar söyleyeyim, 1K abone için hepinize çok teşekkür ederim. Bu sizin için çok az olabilir. Ama şu an önümüzde 10K hedefimiz var. Bunun için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu sefer yapmayacağım.